Evet sevgili dostlar, tekrar yeni bir videoda İstanbul'dan sevgiler ve saygılar sunuyorum. Geçen en sonki videomuzda milletvekilliğinin neden itibarsız bir meslek haline getirildiğini bir 11 dakikalık söyleşide dile getirmiştik. Bu bölümde yine milletvekilliği mesleğini, yani demokrasinin Kabe'si dediğiniz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin üyelerinin itibarının sarsılmasının, itibarsız hale getirilmesini veya muteberliğinin ortadan kaldırılmasının sebeplerini konuşmaya devam edeceğiz. Demokrasiyi geliştirmek ve büyütmek, yaşatmak istiyorsak oraya ait her şeyi korumak, kollamak işin esaslarındandır diyenlerdenim. Evet, diğer bölümde kısaca demokrasi karşıtı insanların direkt demokrasi düşmanlığı yapamadıkları için işi demokrasinin kolonlarına saldırmakla bir tür amaçlarına ulaşmak olarak özetlemiş idik. Şimdi ise milletvekilliği mesleğinin itibarsız hale getirilmesinin esas müsebbiplerini bulmaya çalışacağız. Benim kanaatim odur ki burada en büyük suçlu arıyorsak, en büyük sebep arıyorsak, benim bulduğum sebeplerin birincisi siyasi partilerin genel başkanlarıdır. Diyeceksiniz ki ne alakası var? Siyasi parti genel başkanları niçin itibarsız, efendim muteber olmayan bir meslek ve o mesleğe mensup insanı tercih etsin ki? Evet, Türk siyasetinde hafızalarımızı böyle bir ufak kurcalarsak düşük profilli siyasetçiden bahsedenlerin de Türkiye'de siyasetin en tepesindeki insanlar olduğunu hatırlarız. Şimdi burada isimler üzerinde durmaktansa genel başkanların suçunun nasıl şekillendiğini konuşmak ve bunu sizlerle paylaşmak, sorgulamak, araştırmak istiyorum. Öncelikle sizler bulunduğunuz, yaşadığınız bölgenizde parti fark etmez, bölgenin milletvekillerinin isimlerini biliyor musunuz? Eminim bilmiyorsunuz.
Yakinen tanıyor musunuz? Eminim tanımıyorsunuz. Liyakatı, özellikleri, o bölgeye hizmetleri geçmişte neler olmuştur biliyor musunuz? Eminim bilmiyorsunuz. Gibi birçok şeyi sıralayabiliriz. Peki bu halde bu insanların liyakatı, geçmişte ve gelecekteki hizmetlerinin ölçülmesi, performans kriterleri, o bölgede halkın kabulleri arasında olup olmadığı belli olmadığı halde Sayın Parti Genel Başkanları bunları niçin seçer sorusunun cevabını aramakta gizli genel başkanların suçu. Evet, kolay kontrol altına girmeyecek, biat etmeyecek, sorgulayan, milletinin menfaatlerini her şeyin üzerinde tutan, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki yeminini namusunun üstünde tutan ve bunun için babasına dahil dikilebilecek özgüven ve cesarete sahip olması gereken esasında bir karakter tarifiyle belki milletvekili elbisesini giydirmek lazım. Ama milletvekili olurken bir daha dönemi de garantileyim kaygısına düşürülen insan tipolojilerine baktığımız zaman bir beklenti prangası başlamadan ellerine, beynine, aklına, iradesine vurulmuş oluyor. Kim vuruyor? Sayın Genel Başkanlar. Genel Başkanların silahı ne? Hangi yolla bunu bu şekilde yapabiliyorlar? Tabii ki siyasi parti yasalarıyla. O parti yasalarıyla dükalıkları, jakobenlikleri, tek adamlıkları, diktatörlükleri kimine göre başka başka isimlerle donanmış olmuyorlar mı sizce? Yani size, sizin milletvekiliniz diyebileceğiniz, tanıyıp bildiğiniz, sizin seçtiğiniz milletvekilleri olsa böyle sönük, silik, Sayın Genel Başkan'ın gözüne girmek için taklalar atan insan tiplerini eminim seçmezdiniz. Seçeceğiniz milletvekilleri sizler için, bölge için, memleket için, millet için çalışmanın yanında hiç gözünü kırpmadan korkusuzca millet menfaatlerini ve millet adına denetimlerini ve millet adına gerekirse muhalefetini ve millet adına gerektiğinde desteklenecek her şeyi destekleyecek cesur insanların siyasete soyunmaması, soyundurulmaması, dolayısıyla kontrol altına alınabilecek profili düşük veya karakteri emir komuta zincirine uygun tiplerle bu işin yapılması milletvekilliğinin itibarını ve muteberliğini ortadan kaldırmıştır kanaatini yürekten inanarak sizlerle paylaşıyorum.
Evet, milletvekilleri baktığımızda siyasi partilerin içerisinde böyle asi, milletin menfaati uğruna, milletin geleceğine dair kaygı taşıyan akıllarda, zihinlerde kalmış kahraman isimler yok değil. Şimdi herkes hemen geçmişe döndüğünde parti gözetmeksizin aklında kalan milletvekili isimlerini hemen masaya yatırsın ve kendine şunu sorsun. Ben bu milletvekilinin ismini neden unutmadım? Bu milletvekilinin ismi benim hafızama neden kaydedildi? Kim kaydetti? Belki diyeceksiniz ben kaydettim. Hayır. O milletvekilinin tavrı kaydetti. Çalışkanlığı kaydetti. Bir özelliği kaydetti sizin aklınıza, yüreğinize, hafızanıza. O unutulmayan ismini hatırladığınız milletvekili. Evet, bizim Türkiye'mize, Millet Meclisimize böyle hafızalarımıza, yüreğimize, her şeyimize misafir olacak, orada kahramanlaştıracağımız nitelikte milletvekilleri ne zaman seçersek siyasetin kalitesi, milletvekilliğinin itibarı ve o kişilerin muteberliği %1 milyon artacaktır. Peki bunu artırmak için kim çabalamalı? Tabii ki talep etmeliyiz. Seçmenler olarak talep etmeliyiz. Gazeteciler olarak talep etmeliyiz. Aydınlar olarak, üniversite olarak, öğretmenler olarak talep etmeliyiz. Sendikalar olarak talep etmeliyiz. Bütün STK'lar, sivil toplum örgütleri olarak Türkiye'nin resmi ya da gayri resmi, Türkiye için yüreği çarpan herkesin bu şekilde talep etmesi sonucu arz olunacaktır efendim. O parti yasaları değişir. O parti genel başkanları kendilerine takla atacak, yağcılık yapacak milletvekillerini değil, milleti için takla atacak, milletine yağcılık yapacak, milletin menfaatleri için her şeyini ortaya koyacak, babasını bile tanımayacak insan tipleri siyasetin kalitesini, demokrasinin kalitesini, adaletin kalitesini, kısacası ülkemizde her şeyin kalitesini yükseltecek, yüceltecek büyük müreffeh Türkiye, büyük Türkiye, büyük Turan sevdamıza efendim çok hızlı bir şekilde yol almış oluruz diye düşünüyorum. Evet, demokrasi kaygısı, adalet kaygısı olanlarla birlikte hemhal olmaya, böyle sesli düşünmeye ve istişare etmeye devam edeceğiz. İsmail Türk kanalını, YouTube kanalını, Habererk TV YouTube kanalını Desteklerin. Sesimiz daha gür çıksın. Abone sayımız artsın. Sayfalarınızda bu videoları paylaşın. Habererk.com'la birlikte sesiniz daha uzaklara gitsin diyorum. Sevgiler, saygılar efendim.